Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün zor bir konuya gireceğiz. Kötülük neden var? Cevapları kesin olmayan ama sorması gereken bir meseleyi konuşacağız. Konuya girmeden önce bir önceki videoyla ilgili küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Alevilik üzerine yaptığımız videoda bazı izleyiciler anlattıklarımızın Alevilik lehine ya da karşısında bir pozisyon aldığını düşünmüş olabilir. Açık söyleyeyim, ben Alevi değilim. Ve bu videoların hiçbirinde bir inancın ya da düşüncenin tarafı olarak konuşmuyorum. Ben sadece soruları dert edinen, olaylara farklı açılardan bakmaya çalışan biriyim. Amacım, tarihe ve topluma dair bazı noktaları birlikte sorgulamak. Yani bu kanal ne savunan bir yer ne de yargılayan bir yer. Sadece düşünen bir yer. Anlayışınız ve katkılarınız için teşekkür ederim. Şimdi lafı uzatmadan konumuza geçelim. Kötülük, insanlık tarihinin en çok konuşulan ama en az anlaşılan kavramlarından biri. Herkes onu tanır gibi konuşur ama kimse tanımlamakta uzun süre direnemez. Peki gerçekten nedir kötülük? Bir eylem mi, bir niyet mi, yoksa sadece bir yargı mı? İlk bakışta kötülüğü tanımlamak kolay gibi görünür. Başkasına zarar veren her şey kötüdür deriz. Ama bu tanım o kadar yüzeyde kalır ki, zararı tanımlarken bile yeniden bir kötülük tartışmasının içine düşeriz. Örneğin bir doktor bir hastanın ayağını keserse bu zarardır. Ama onu ölümden kurtardığı için iyi olarak tanımlanır. Peki ya bir filozofun düşüncesi binlerce kişiyi sokağa döker, çatışmalara neden olursa? Zararı var. Ama belki de toplumun uyanması için bir adımdır. Yani kötülük niyetten mi doğar? Yoksa sadece sonuçla mı ölçülür? Burada kavramsal bir çelişki başlar. Çünkü insanlık, kötülüğü tanımlarken çoğu zaman duygusal, ahlaki ve tarihsel reflekslerle hareket eder. Oysa kavramsal olarak bakarsak, kötülük, yapılan eylemin kendisinden çok, o eylemin bir sistem içinde nasıl konumlandığıyla ilgilidir. Bu nedenle bazı filozoflar kötülüğü etikten ayırarak açıklamaya çalıştı. Onlara göre etik, toplumların uzlaştığı bir kurallar bütünüyken kötülük, bu uzlaşının dışında kalan ama mutlaka bir irade içeren şeydir. Ve belki de işin püf noktası tam da burada başlıyor. İrade.
Bir eylemin kötü sayılabilmesi için arkasında bilinçli bir karar, bir farkındalık olması gerekir mi? Mesela bir çocuk başka bir çocuğa zarar verirse bu kötülük müdür yoksa eğitimsizlik, taklit, bilinçsizlik mi? Peki ya sistemler? Bir politikacı milyonlarca insanın hayatını olumsuz etkileyen bir karar alırsa ama bunu ülke menfaati için yaptığını savunuyorsa biz buna kötülük diyebilir miyiz? Görüldüğü gibi kötülük sadece eylemle ilgili değildir. Kötülük bir bağlam meselesidir. Bir davranış bir yerde kahramanlık olarak tanımlanırken başka bir yerde vahşet sayılabilir. Bu yüzden kötülüğü evrensel bir tanıma oturtmak neredeyse imkansızdır. Ama yine de bir ortak nokta var gibi görünüyor. Kötülük, yok eden, zarar veren, aşağılayan ve özgürlüğü elinden alan her şeyde gizlidir. Ama bu giz her zaman kolayca görünmez. Bazen iyi maskesi takar. Bazen görev kılığında gelir. Bazen normal olarak sunulur. Ve en tehlikeli haliyle alışılır. Bir çocuğun eline silah versek, tetiği çektiğinde onu katil sayar mıyız? Ya da bir topluluk yüzlerce yıldır aynı düşmanı miras alarak yaşıyorsa, onların nefreti bireysel midir yoksa aktarılmış bir miras mı? Kötülüğü anlamak için en çok tartışılan sorulardan biri şudur. İnsan kötü doğar mı yoksa sonradan mı olur? Bu tartışma modern felsefenin doğuş anında bile vardı. Thomas Hobbes der ki, İnsan, insanın kurdudur. Doğada herkesin herkese karşı savaşı vardır. Hobbes'a göre insan içgüdüsel olarak bencildir. Güç ister, güvenlik ister, kontrol ister. Bu yüzden insanlara kanun gerekir. Çünkü eğer kanun olmazsa kötülük sınırsızca yayılır. Ama Rousseau buna karşı çıkar. İnsan doğası iyidir. Kötülük, mülkiyet, sınıf farkı ve toplumsal bozulmayla başlar. Yani Rousseau'ya göre çocuk masum doğar ama içine doğduğu toplum onu bozar. Kıyas, rekabet, dışlanma, aşağılanma bunlar kötülüğü doğuran sosyal tetikleyicilerdir. Bu iki görüş aslında tüm dünya tarihinin içindeki iki ana tartışmayı yansıtır. Kötülük içimizde mi doğar? Yoksa çevreyle mi bulaşır? Modern psikoloji ise bu iki kutbun arasında durur. Freud'a göre insanın iç dünyasında iki güç vardır. İd, içgüdüler, arzular, dürtüler. Süperego, ahlak, yasaklar, toplum. Ve insan bu iki uç arasında çatışarak yaşar. Freud'a göre bastırılan arzular geri döner. Ve bazen en büyük kötülük bastırılmış iyi niyetin bozulmuş halidir.
Ama daha güncel bir düşünür olan Hannah Arendt çok daha sarsıcı bir şey söyledi. Kötülük bazen şeytanca değildir. Bazen sıradandır. Sadece işini yapan bir memur gibi davranır. Bu söz, Nazilerin yargılandığı mahkemelerde Eichmann gibi adamları izlerken kuruldu. Yani kötülük bazen vicdansız bir canavardan değil, vicdanını askıya almış sıradan bir insandan da çıkabilir. Bu bizi rahatsız eder. Çünkü çoğu insan kötülüğü ötekine atfetmeyi sever. Katil, cani, diktatör. Ama Arendt'in dediği gibi kötülük sistemin içinden doğarsa, o sistemin parçası olan herkes potansiyel fail haline gelir. Peki o zaman soruyu yeniden sormalı. Kötülük bir hastalık mı, bir miras mı, yoksa bir kaçış mı? Bir karınca diğer karıncayı parçalıyor. Hiç tereddüt etmeden. Bir aslan ceylanı canlı canlı boğuyor. O an acı hissediyor muyuz? Yoksa bu sadece doğanın kanunu mu? İşte burada başlıyor sorunun sınırlarını zorlayan kısım. Kötülük sadece insana mı özgü? Yoksa doğanın da bir karanlık yüzü mü var? Doğaya baktığımızda şiddet olağan bir şey. Birçok canlı türü hayatta kalmak için başka canlıyı yok ediyor. Üstelik bunu duygusal bir arka plan olmadan yapıyor. Ne nefret var, ne öfke, ne pişmanlık, sadece içgüdü, sadece devam etmek. Peki biz buna neden kötü demiyoruz? Çünkü çoğu zaman kötülüğü bilinçle eşleştiriyoruz. Yani kötü olmak için farkında olmak gerektiğini varsayıyoruz. Ama ya bu doğru değilse? Bir virüs düşün. Mikroskobik bir varlık bir hücreye giriyor, onu çoğaltıyor ve sonunda öldürüyor. Bunu milyarlarca kez yapıyor. Durmadan, dinlenmeden. Bir virüse kötü diyebilir miyiz? Ya da bir deprem. Yüz binlerce insanı yok edebiliyor. Ama kimse deprem kötü bir varlık demez. Çünkü ona bir irade atfetmeyiz. Ama yine de acı gerçektir. Ve o acının kaynağı ister bilinçli olsun, ister olmasın, sonuç aynıdır. O zaman şöyle sormak gerekir. Kötülük bir niyet mi yoksa bir etki midir? Yani bir şey kötü olmak zorunda mı? Yoksa sadece kötü sonuçlar doğurması yeterli midir? Burada doğa ahlaki sınırlarımızı paramparça eder. Çünkü doğa ahlaki değildir. Tarafsızdır, duyarsızdır. Yani bizim iyi ya da kötü dediğimiz şeyler onun için sadece olandır. Ve belki de en rahatsız edici düşünce şu, biz de o doğanın bir parçasıyız. O zaman kötülük ne zaman başlıyor?
Aslan avını parçalayınca mı? İnsan o anı izleyip doğal diyerek geçince mi? Yoksa insan doğadaki bu tarafsız yıkımı taklit ettiğinde mi? Bu soruların net cevabı yok ama şu kesin. Kötülüğün kaynağını sadece insanla sınırlamak gerçeği eksik bırakır. Çünkü bazen kötülük sadece karanlık bir niyet değil, varlığın sürdürülmesindeki tarafsız şiddettir. Evrende her şeyin bir karşıtı var. Gece varsa gündüz de var. Sessizlik sesle anlamlı ve iyilik kötülük olmadan tanımlanamıyor. Bu cümle sana çok basit gibi görünebilir ama aslında binlerce yıllık felsefi bir tartışmanın tam göbeği. Çünkü bazı filozoflara göre kötülük evrenin doğal bir bileşeni. Yani iyiliğin olduğu her yerde mutlaka kötülüğün de olması gerekiyor. Tıpkı ışıkla gölge gibi. Biri olmadan diğeri anlamsız. Peki kötülük zorunlu mu? Plotinos gibi bazı antik filozoflar kötülüğü iyinin yokluğu olarak tanımlar. Ona göre evrende mutlak iyi olan sadece Tanrı'dır. Onun dışında kalan her şey ışıktan uzaklaştıkça gölgeye yaklaşır. Kötülük bu gölgedir. Yani aktif bir güç değil, eksikliktir, boşluktur, düşüştür. Bu bakış açısı kötülüğü neredeyse yan ürün gibi görür. İyi varsa az iyi de vardır ve çok az iyi olan şey artık kötüdür. Ama bu fikir herkesi tatmin etmez. Peki, kötülük bir seçim mi? Modern düşünürlerse bu kadar metafizik düşünmez. Onlara göre kötülük aktif bir karardır, bir seçim, bir tercih, bir iradenin ürünü. Jean-Paul Sartre der ki, İnsan özgür olmaya mahkumdur ve bu özgürlük insanı sorumlu kılar. Kötülük de bu sorumluluktan kaçmanın bir yoludur. Yani kötülük doğada var olan bir şey değildir. Biz yaratırız, biz seçeriz, biz üretiriz. Kötülük bir dil midir? Postmodern düşünürler ise işi başka bir yere taşır. Kötülük bir inşadır. Bir anlam üretimidir. Toplum, ahlak, din, medya hepsi bir iyi kötü ikiliği yaratır ve buna göre bireyleri konumlandırır. Foucault der ki, toplum normali tanımlayarak anormali üretir. Yani bazen kötülük sadece etik dışına çıkmak değil, norm dışı olmak bile kötülük olarak damgalanabilir. Bu bakış açısında kötülük bir göstergeye dönüşür, etiketlenir, kodlanır ve çoğu zaman politikleşir.
Peki doğal mı, yapay mı? Doğal diyorsan, kötülük evrenin dengesinde yerini almış demektir. O zaman onunla savaşmak, evrene karşı savaşmaktır. Yapay diyorsan, o zaman kötülüğü durdurmak, anlamını bozmak, üretimini kesmek mümkündür. Ama belki de gerçek şu: kötülük ne tamamen doğaldır ne de sadece yapaydır. Kötülük, bizim farkında olarak ya da olmayarak içine doğduğumuz, parçası olduğumuz bir sistemin içindeki etkileşimdir. Bir çocuk açlıktan ölüyorsa, bir annenin kucağında can veriyorsa, bir yerde bir diktatör keyifle insanları öldürüyorsa ve eğer bir tanrı varsa, akla gelen ilk soru şu oluyor: Tanrı neden sessiz? Epikür'ün sorusu. Bu soruyu belki de ilk sistemli soran Yunan filozofu Epikür oldu. Tanrı kötülüğü engellemek istiyor ama gücü yetmiyor mu? O zaman o Tanrı güçlü değildir. Gücü yetiyor ama engellemek istemiyor mu? O zaman o iyi değildir. Hem gücü yetiyor hem de istiyorsa, o zaman kötülük neden var? Bu mantık zinciri Teodise adı verilen felsefi alanı doğurdu. Yani Tanrı'nın adaleti sorununu. Özgür irade savunusu inançlı filozofların büyük kısmı bu soruya özgür irade ile yanıt verdi. Tanrı insanı özgür yaratmıştır. Çünkü iyilik ancak özgürlükle anlamlıdır. Eğer insanlar kötülük yapamasaydı, iyilikleri de değersiz olurdu. Bu argüman, Tanrı'yı kötülüğün doğrudan faili olmaktan çıkarır. Ama aynı zamanda şunu da söyler: Tanrı, kötülüğe alan açmak zorundaydı. Çünkü aksi halde biz makine olurduk. Peki bu yeterli mi? Bir bebek tecavüze uğradığında, bunun açıklaması sadece başkasının özgür iradesi olabilir mi? Kulağa pek adil gelmiyor ve burada özgürlük ile adalet çarpışıyor. Kötülük bir sınav mı? Diğer bir savunma, kötülük bir sınavdır. Yani Tanrı bizi test eder. Acı, sabır, dayanıklılık, umut. Bunlar bu sınavın parçalarıdır. Ama şu soru hala geçerli. Bu sınav herkese eşit mi? Bazı insanlar ömrü boyunca hiçbir trajedi yaşamadan hayatını sürerken başka bir insan doğduğu andan itibaren sürekli acı içinde neden yaşar? Sınav fikri ancak adalet varsa anlamlıdır. Ama kötülük adaletsiz dağılıyorsa, sınav da sorgulanır.
Tanrı sessiz mi yoksa farklı mı görüyor? Bazı mistik düşünürlerse bu soruya çok farklı yaklaşır. Biz acıya kötülük diyoruz. Ama belki de evrenin bütününe baktığımızda bu acılar farklı bir düzende yerini buluyordur. Bu, insan perspektifini küçümsemek değil ama sınırlı olduğumuzu kabul etmektir. Yani belki de kötülük yok değildir. Ama bizim ona baktığımız yer eksiktir. Yine de acı acıdır ve her açıklama acıyı taşıyanın omzunda aynı ağırlıkta durmaz. Peki ya Tanrı yoksa? Ateist ya da agnostik düşünürler için ise sorun daha radikal. Kötülük var çünkü evrenin kendisi duyarsızdır ve bu evrende iyilik ya da kötülük sadece bizim tanımlarımızdır. Bu bakış açısında kötülük bir mutlaklık değil. Tam tersine bizim ahlaki değerlerimizle şekillenen bir yorumdur. Sonuç, Tanrı varsa kötülüğe neden izin verir? Belki cevap yok. Belki cevap hiçbir zaman bizim kavrayamayacağımız kadar büyük. Ya da belki soru yanlış. Belki şunu sormalıyız. Kötülükle ne yapıyoruz? Onu anlamaya mı çalışıyoruz yoksa sadece lanetleyip geçiyor muyuz? Kötülük. Onu gördüğümüzde tiksiniyoruz. Ama her seferinde başkalarında arıyoruz. Kötülüğü hep dışarıda tanımlarız. Hitler'de, Stalin'de, tecavüzcülerde, katillerde, tiranlarda. Ama çok az insan bir aynaya bakıp şunu sorar. Ben kötülüğe ne kadar yakınım? Kötülük çoğu zaman dev bir patlama değildir. Bazen sessiz bir suskunluk, bazen küçük bir görmezden gelme, bazen ben ne yapabilirim ki diyerek arkaya çekilmektir. Ve belki de kötülüğün en tehlikeli formu budur. Normalleşmiş kötülük. Herkesin zaten böyle dediği, kimsenin artık sorgulamadığı, kendi düzenini kurmuş bir karanlık. İşte tam burada Hannah Arendt'in kötülüğün sıradanlığı kavramı devreye girer. Ona göre en tehlikeli kötülük, vicdansız bir canavarın değil, sadece görevini yaptığını düşünen sıradan insanların ürettiği kötülüktür. Yani bir sabah uyanırsın, işe gidersin ve aslında fark etmeden bir sistemin dişlisi olarak kötülüğün lojistik ayağı olabilirsin. Peki ne yapacağız? Kötülüğü yok edemeyiz. Bu çok net. Ama onu tanıyabiliriz, tanımlayabiliriz. Ve belki de en önemlisi kendi içimizdeki versiyonuyla yüzleşebiliriz. Bu yüzleşme kolay değildir çünkü herkes iyi olduğunu düşünür. Ama belki de gerçek iyilik, iyi olduğumuzu sandığımız anlarda bile kendimizi sorgulayabilmektir. Kötülük neden var sorusu belki asla tam olarak yanıtlanamayacak. Ama bu soruyu sormayı bırakmak, kötülüğün en çok istediği şey olabilir.
Sen ne düşünüyorsun? Kötülük gerçekten evrenin bir parçası mı, yoksa bizim yarattığımız bir şey mi? Yorumlarda fikirlerini paylaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.